Selam dostlar herkese. Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün biraz araba temizleyeceğiz. Arabamızı bayağıdır temizlemiyorduk. İçini dışını affedersiniz. Bok götürüyor. Bayağı da bir yağmur yağıyor. Sadece ben içini temizleyeceğim. Yani içi temizlememiz yeterli olur. Zaten yağmur yağıyor dediğimiz gibi. Şimdi biraz da dışarıyı gösterelim. Dışarıyı seyrederek yolumuza devam edelim. Yani gördüğünüz gibi karlar daha erimedi. Kar olduğu gibi duruyor. Yağmur da zaten başladı. O da yavaş yavaş eritiyor. Arabamız Ford Mondeo 2002 model. 145 beygirdi sanırsam. Yani alırken öyle aldık. 500 euroluk bir araba. TÜV'ü de Haziran'da sona eriyor. Haziran'a kadar kullanacağız. Zaten 500 euro dediğim gibi. Şöyle bir teyp taktım kendim. Ama bayağı bir özelliği de var. Koltuk ısıtmasıdır. Ön cam, arka cam, ısıtma, buz çözdürme vesaire. Yani çoğu arabadan 500 euro bandındaki çoğu arabadan iyi. Dışında birazdan gösteririm araba yıkamaya giderken. Şöyle bakalım. Orası serbest ama burada gelen var. Öyle çıkalım yolumuza. Hani bu arabayı en son fulllediğimde Eylül ayındaydık sanırsam. Ondan sonra bir yarım depoluk daha aldım ama daha geçen gün aldım yarım depo benzini. Eylül ayından bu yana 500 küsür kilometre yol yaptı tam dolu depoyla. Yani çok cimri bir araba, iki motor olmasına lazım. Yani iki motor olmasına rağmen konuşamadım. Şimdi öncelikle bir eczaneye gidiyorum. Eczaneden ilaçlar alacağım. Eczaneden sonra da bir araba yıkamak için yıkama merkezine doğru süreceğim. Orada da birkaç video resim çekerim. Videomuzu da böylelikle tamamlamış oluruz. Bayağıdır video atmıyorduk. Bu da bir videomuz olur. Yol boş. Yolumuza devam.
Yani gördüğünüz gibi bu yoldan gidersek eğer Münih, Augsburg, Landsberg yoluna gidiyoruz. Bizim gidiş yolumuz Kaufbeuren. Burası da Mercedes bayi arkadaşlar. Hava biraz güzel olursa bu tarafta bir Mercedeslerin fiyatlarını çekmesini yapacağım. Salman Kara aslında paylaştı, onun kanalından da ulaşabilirsiniz. Ben linkini bırakırım aşağı. BMW, Audi, Volkswagen, onların tüm videolarını zaten bir hafta bile olmuyor daha paylaşalı. Oradan izleyebilirsiniz. Ama ben de yakın bir zamanda paylaşacağım. Yani yolumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi her yerde bir tane göbek var. Burası 30'luk yol. Burada yavaş gidelim. Bu köprüye de bir ay öncesinde bir kamyonla sanırsam damperi açık bırakmışlar, çarptılar. Bayağı bir tehlikeli iş. Köprü zaten tahtadan bir köprü. Demir beton değil, çelik değil. Altta tabii çelik yapı var ama üst taraf komple tahta olarak yapmışlar. Yani yaşadığımız şehir böyle arkadaşlar. Hava güneşli olursa bir gün Salman Kara'yla detaylı böyle videolar yaparız inşallah. Dediğim gibi bu ara hani video çekmeye keyfim yoktu. Bugün de öylesine bir çekmek için kamerayı aldım yanıma. Benzin fiyatlarını da görüyorsunuzdur belki. Şurada bir Mercedes var arkadaşlar. Gözükecek mi bilmiyorum. O Mercedes'e hastayım ama işte hurda niyetine atmışlar oraya. İnşallah bakalım bir gün öyle bir Mercedes daha alırız. Arabalar uygun zaten.
Dediğim gibi bir de eczaneye uğrayacağım. Eczaneden sonra araba yıkamaya giderim eğer vakit bulabilirsem. Bulamazsam da bu videomuzda böyle eczaneye gitmek <laughs> olsun. Bu Aldi marketlerini çoğu videolardan bilirsiniz zaten. Yurt dışı videoları çeken arkadaşlar Aldi, Lidl bu marketlere gidiyor. Bu marketlerde biraz daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Kaufland gibi marketler daha çok üst fiyatlara, yani üst sekmeye hitap eden marketler. Lidl, Aldi gibi marketler Türkiye'deki A101, BİM gibi marketler. Kaufland'da Migros ya da onun dengi marketlere diyoruz. Ben eczaneye girerken tekrar videoyu başlatayım. Şimdi geleceğimiz yere vardık. Otoparka giriş için çipimizi alacağız. Şurada durayım hemen. Çipimizi aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Maskemizi taktık. Şimdi eczaneye doğru gidiyoruz. FFP Dry. Çipimizi de aldık. Hallo. Ja. Aber ich habe gestern Medikamente bestellt.
İlacı aldık arkadaşlar. Şimdi eczaneden çıktım. Şöyle bir eczanenin dışını göstereyim size. Eczane bu şekilde. Karşısı eczane. Şurası da Walmart. Bir de oraya gezeceğim. Tekrardan selam arkadaşlar. Markete girmekten vazgeçtim. Bayağı bir sıra vardı. Maskeyle de iyi olmuyor. Şimdi çipimizle birlikte gidelim. Gördüğünüz gibi dün zaten ilacı sipariş etmiştim. İlaç aldım. Geri arabamıza bindik ve devam ediyoruz. Aa, kemer. Kemeri takmayı unutmayalım. Kemerimizi de taktık. Orada çipimizi zaten almıştık. Buradan çıkarken de aldığımız çipi geri veriyoruz. Öyle yapalım. Kapımız açılıyor ve yola devam ediyoruz. Şimdi araba yıkama yerine gidelim. Bir içini sileyim. Süpüreyim. Bayağıdır silinmiyor, süpürülmüyor. Evin önünde de detaylı temizliğini yaparım artık. İzlemeye devam edebiliriz. Evet, yıkamamıza geldik arkadaşlar. Ben şimdi arabayı göstereyim size. Arabamız bu. Ford Mondeo. Şimdi bir halılarını yıkayayım. Şu halı yıkama makinesi. Sulu yıkayalım. Bayağı pis zaten.
Gördüğünüz gibi tertemiz çıkartıyor. Birincisi tamam. Şöyle asalım buraya. İkinci halımızı yıkayalım.
Suyunu çeksin. Şimdi sırada bu var. Bunu da yapayım. Videoya devam edelim. Burada da canlarım gördüğünüz gibi havamız, suyumuz, her bir bokumuz var. Maşallah tek ben kiralamış gibi. Kimse yok yıkama alanında. Şimdi süpürgemizi alalım. Gördüğünüz gibi zaten alanda bayağı bir büyük gözüküyordur. Arabamızı şimdi süpürelim. Süpürdükten sonra tekrar silme videosuyla karşınızda olacağım. Camlarını vesaire sildim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapılar, oralar buralar, her yeri tertemiz oldu. Bagaj da dahil olmak üzere. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok video gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenirseniz de teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.